Memur bey, zengini hapishaneye götürün. Aref'i de şimdilik zenginin yanına tıkın. Yarın saat dörtte idam edeceğiz.
Emredersiniz Zengin ve Aref, gelin bakalım. Sizi bu hapishanenin en güvenli odasına götüreceğim ve asla oradan çıkamayacaksınız. İşte burası. Gelin bakayım şuraya. Zengin, sen burada kalacaksın. Aref, sense burada. Çünkü sen ışınlanabiliyorsun. Eğer ki bu odaya girersen özel güçlerini kullanamayacaksın. Uslu uslu durun şimdi. Aref, bu arada seni yarın saat dörtte idam etmeye götüreceğiz. Haberin olsun.
Buradan kurtulmak için bir çözüm yolu bulmamız lazım Aref. Aref, aklıma bir fikir geldi. Eğer ki bu kapının şifresini çözersek sen bu tarafa gelirsin ve bizi ışınlarsın. Ne olsa senin güçlerin bu demir parmaklıkların arkasındayken kullanılmıyor. Ama buradayken kullanılır belki.
Evet efendim.
bir, iki, üç, dört. Yok, olmadı. bir, iki, üç. Bu da olmadı. bir, dört, yedi. Bu da olmadı. Aref, bayağı zor bir şifre koymuşlar sanırım. Heh, Yusuf Müdür, ben de seni arıyordum. Bugün saat dörtte Aref'i idam edeceğiz. O yüzden saat dörde az kaldı. Gidin ve Aref'i idam için hazırlayın. Ben geldikten sonra da idam edeceğiz.
Emredersiniz hakim bey. Dediklerinizi harfiyen uygulayacağım. Şimdi Aref'i hazırlamaya gidiyorum. Saat dörtte dar ağacında görüşürüz.
Görüşürüz Yusuf Müdür.
Evet Aref, senin için yolun sonuna geldik. Artık ölme vakti geldi. Gel bakalım buraya. Evet Aref, sonun geldi. Gel bakalım buraya. Şöyle şununla kapıyı açayım. Tamam. Aref! Aref, hadi gidiyoruz. Sonun geldi artık. İdam günü geldi. Hayır. Efendim, bir şey yapın lütfen. Beni idam edecekler. Lütfen efendim, bir şey yapın. Sakın zengin. Aref'i sakın korumaya çalışma. O da suçunun bedelini ödeyecek, sen de. O idam edilecek. Sense ömür boyu bu hapishanede kalacaksın. Aref, haydi gidiyoruz. Gel benimle. Tamam, geliyorum. Aref bak. Sakın ışınlanmaya falan kalkma. İdam etmeden öldürürüm seni. Tamam komiser bey. Merak etmeyin. <laughs> Gel hadi gidiyoruz. Gel buraya Aref.
Gel. Evet. Bakalım zengin bu sefer seni kurtarabilecek mi? Işınlanmaya kalkarsan ışınlanmadan ölürsün. Haberin olsun. Tamam komiser bey. Öyle bir şey yapmayacağım. Hadi gel buraya. Gel. Düş önüme. Öf öf. İçimde bu huzursuzluk var. Ben burada zenginlik içinde yaşarken zengin ise hapishanede. Acaba zenginden şikayetimi geri mi çeksem? Hayır. Yaptıklarının bedelini ödemeli. Ama ama o benim öz abim. Şuraya baksana. Bir sürü elmasım var ama hiçbir şey yapamıyorum. Sevdiklerime iyi davranmadıktan sonra ne yapayım ben bir sürü elması? Ne yapayım ben bir sürü parayı? Benim için sevdiklerim daha önemli. Öncelikle kadim dostum. Kadim dostum bu hayattaki en önemli kişi. Seni çok seviyorum kadim dostum. Kadim dostum, sence zengini affetsem mi? Şikayetimi geri mi çeksem? Zengini hapisten çıkartsam mı acaba? Bence de kadim dostum. Zengini çıkartmamız lazım. Sonuçta ne kadar bana kötü davranırsa davransın, o benim abim de. Tamam kadim dostum, sen şimdilik burada kal. Ben de hapishaneye doğru gideyim. Zengin benim abim. Onu çıkartmam lazım. Gel buraya Aref, gel. Artık senin için yolun sonuna geldik. Gel buraya. Hakim Bey, Aref'i getirdim Hakim Bey.
Tamam Yusuf Müdür. O zaman idam işlemi başlasın. Alın lütfen dar ağacına bu pisliği. Bana bak Aref. Fakire yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Artık hesaplaşma günü geldi. Tamam mı?
Hakim Bey, lütfen affedin beni. Yaptıklarım için çok pişmanım. Lütfen affedin beni bir kez.
Hayır. Geç çabuk dar ağacına.
<laughs> Tamam Hakim Bey. Olamaz. Demek ki buraya kadarmış. <laughs>
Evet. Yusuf Müdür. Bağlayın şunun kafasını dar ağacına ve sandalyeyi altından çekin.
Emredersiniz Hakim Bey. Evet Aref. Senin için yolun sonuna geldik.
Aref. Şu ana kadar hep kötü biri oldun. Neden böyle yaptın Aref? Şimdi seni asacaklar. İyi mi oldu? Ama ben bir abi olarak seni yarı yolda bırakamam. Sonuçta sen benim kardeşimsin Aref. Seni yarı yolda bırakamam, hayır. Gidip fakire her şeyi anlatacağım.
Evet. Polis merkezine geldim. Zenginden şikayetimi geri çekeceğim. Ama o Aref ölsün gebersin. O Aref'e asla acımıyorum, asla. Ama zengin abim. Ondan şikayeti geri çekmem lazım, evet. Şuraya gireyim. He?
Efendim merhaba. Sizinle bir şey konuşacaktım ben.
Alaaddin, sonra konuşalım. Şimdi benim işim var. Zenginden şikayetimi geri çekmeye karar verdim. Sonuçta o benim abim.
Efendim, aslında ben de bu yüzden sizinle konuşacaktım. Size söylemem gereken birkaç şey var.
Tamam Alaaddin, hızlıca söyle. Neymiş o önemli şeyler?
Efendim, şimdi zengin sizin abiniz, siz de şikayetinizi geri çekmeye gidiyorsunuz. Yani zengini hapisten çıkartacaksınız. Efendim, size söylemek istediğim şey şu. Aref var ya, işte Aref benim kardeşim. Sizden istediğim şey Aref'ten de şikayetinizi geri çekmeniz.
Ne? Aref senin kardeşin mi? Tabii ya. Bunu en başta düşünmeliydim. İkinizin de özel güçleri var. Ben bunu nasıl düşünemem ya?
Efendim, Aref'i az sonra içeride idam edecekler. Şikayetinizi geri çekecek misiniz? Lütfen efendim, ben bir abiyim. Yüreğim dayanmıyor. Kardeşimin gözlerim önünde idam edilmesine dayanamıyorum. Lütfen efendim. Bakın şu ana kadar ne dilediyseniz yaptım. Her şeyinizi yapmaya çalıştım. Sizden sadece bir isteğim var. Lütfen şikayetinizi geri çekin.
Hayır Alaaddin. Öyle bir şey yapmayacağım. Aref isterse senin baban olsun. Umurumda bile değil. Ben şu ana kadar hep sabrettim. Bana ne yaparlarsa yapsınlar göz yumdum. Her şeye göz yumdum. Ama artık yeter. Canıma kastetmeye çalışıyor bunlar. Yeter artık, bıktım. Artık daha fazla dayanamam. Aref'in artık bu dünyada işi kalmadı. Ölme vakti geldi. İdam etsinler.
Efendim bakın. Eğer ki, efendim bakın, şimdi sizi tehdit edeceğim. Eğer ki Aref'ten şikayetinizi geri çekmezseniz, eğer ki Aref ölürse, ben de size verdiğim tüm elmasları, tüm her şeyi geri alacağım.
Ee? Alırsan al be. Senin elmasına mı kaldım lan ben? Ben elmaslar yokken de yaşıyordum kendi kendime. Tamam, elmaslar varken daha güzel oluyor. Ama elmaslar yokken de yaşamayı biliyorum ben.
Herhalde şu anda Aref'i asıyorlardır. Buradan tek çıkış yolum da Aref. Ama onu da astılar. Artık buradan çıkamam. Fakir gelip şikayetini geri çekerse belki çıkabilirim. Ama fakir de asla şikayetini geri çekmez. Şu ana kadar ona çok kötü şeyler yaptım çünkü. Biliyorum çekmeyeceğini.
Ben olsam ben de çekmezdim. Ben tüm bunların hepsini hak ettim. Hak ettin zengin. Fakire çok kötü davrandım. Hak ettim tüm bunları, hak ettim. Allah kahretsin.
Alaaddin, şimdi git elmasları falan neye geri alıyorsan al. Umurumda bile değil. Ben o heriften şikayetimi asla geri çekmem.
Göreceksin sen fakir. Sana öyle bir şey yapacağım ki hayatın boyunca unutamayacaksın. Bekle sen bekle.
Selam arkadaşlar. Ben Fakir. Bana destek olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Eğer ki linke tıklarsanız bana destek olmuş olacaksınız.